Filmleriyle çok seven, onun e, hayata bakışını içselleştirmiş, özümsemiş. Ama yıllar sonra çocuğumun, kızımın e, öğrenciliği ilkokula başlaması vesilesiyle Taş Kolej'de onu daha yakinen tanımış bir sanatçı olarak hayatımın belki de en büyük şansı, ben kızım diyorum ama kızımla birlikte yakaladığım en büyük şanslardan biri Tarık Akan'ı tanımak oldu. Yani Taş ailesine katılmak, o aileyi tanımak, o vesileyle Tarık Akan'ı tanımama e, sebep oldu ve dokuz sene çok yakın e, abi kardeş e, böyle ilişkimiz oldu. Bu ülkenin yetiştirdiği en önemli aydınlardan, en önemli değerlerden birisi. Çok büyük bir sinemacıydı, çok büyük bir insandı ama e, bu ülkede sanatçı olmak beraberinde her zaman duyarlı olmayı, çağ, işte bir takım değerlere sahip olmayı gerektirmiyor. Sadece ünlü oluyorsunuz, o ünle, o şöhretle hayatınızı yaşıyorsunuz. Çok daha rahat, çok daha güzel, çok varlıklı olabilir Tarık Akan ama her uzatılan kameranın önüne atlamadı, her uzatılan parayı almadı. Bunu ben yakinen biliyorum. Çünkü değerleri vardı. Bu değerlerin en başında Cumhuriyet değerleri ve Mustafa Kemal Atatürk vardı. Atatürk'ün yaratmış olduğu bütün o değerlere sahip çıkan, bütün Cumhuriyet değerlerine sahip çıkan ve bunun yanında bu ülkenin aydınlığına, barışına, özgürlüğüne, adaletine, eşitliğine yürekten inanmış. Bu anlamda da elini taşın altına koymaktan hiçbir zaman çekinmeyen yürekli bir aydındı. Gerçek bir aydındı, yürekli bir aydındı ve korkusuz bir insandı Tarık abi. Onu ben saygıyla anıyorum. Onun adına yaptığım şarkıda kısa bir kuple, yeni yaptığım, onu okulda söyledik ama bir dörtlük söylemek istiyorum. Onun üzerinden yine onun en yakın yol arkadaşları, dava arkadaşları olarak gördüğüm Mustafa Kemal Atatürk'ten Yaşar Kemal'e kadar bir sürü insana bu dünyadan ölümsüz insanlar diyarına selam gönderdik. Bu toprağa çaldın maya, emeklerin gitmez zaya, Yaşar Kemal Usta'ya da selam söyle Tarık Akan, Yaşar Kemal Usta'ya da selam söyle Tarık Akan. Tapmadın şöhrete şana, hor bakmadın hiçbir cana, o gencecik üç fidana selam söyle Tarık Akan, selam söyle Tarık Akan. O gencecik üç fidana selam söyle Tarık Akan, selam söyle Tarık Akan.
İlhan Selçuk abimize, gömdük onu kalbimize, Türkan sayılan ablamıza, selam söyle Tarık Akan, Türkan sayılan ablamıza, selam söyle Tarık Akan. Sesimizi duya duya, var söyle Uğur Mumcu'ya, koca yürek Ruhi Su'ya, selam söyle Tarık Akan, selam söyle Tarık Akan, koca yürek Ruhi Su'ya, selam söyle Tarık Akan. Karlı kayın ormanına, Kubbacılar destanına, büyük ozan dev Nazım'a, selam söyle Tarık Akan, büyük ozan dev Nazım'a, selam söyle Tarık Akan. Fikret der ki hele hele, üzülme git güle güle, dahi Mustafa Kemal'e, selam söyle Tarık Akan, selam söyle Tarık Akan, Gazi Mustafa Kemal'e, selam söyle Tarık Akan, Koca Mustafa Kemal'e, selam söyle Tarık Akan.